Çünkü minik bir sürü siğiller doluyordu. Hani gideyim artık yaptırayım diye düşünüyordum. Çünkü hiç hoş olmadı. Buradan başladı, her yerine ulaştı. Ellerimin egzamasını geçirmek için her gün şifa kullanıyorum. Şifa kremi kullanıyorum besttem. Amcamın oğlunun elinde de büyük bir siğil varmış. Dedim ki bak ablam benim de var, beraber gidelim. Bu e, siğilleri yaptıralım dedim. Bakayım abla dedi. Elimi uzattım. Yok bunda değil, bundaymış. Bak bunda dedim, bundaymış. Bütün siğillerim şifa kreminin egzamasını geçirirken üstüne siğillerini dökmüşüm.
Ay inanmıyorum. Şey mi? Günlük mü sürdün?
Her gün sürüyordum ben yatırken normal el kremi gibi avuçlarım için şifa kremi sürüyordum. Evet, elimin üzerinde şu an bakabilirsiniz. Bir tane bile siğil yok. Her yeri artık her yerini artçıl yaptırmayı düşünüyordum.
Vallahi süper.